Merhaba arkadaşlar, bugün Roblox karakterleri çizerken video çekiyorum. Zaten anlamışsınızdır. Daha demin çiziyordum. Çizdim aslında, saçı beni gıcık etti. Bir türlü yapamadım. O yüzden baştan yapıyorum. Şimdi ne yapalım? Buradan yine şöyle çekelim. Şimdi şuraları silelim. Arkadaşlar bir silgim böyle. Dinozorlu. Silginin bazı yerleri küçük olduğu için silmiyordu. Rengi vardı falan işte oraları yaptım. Kanatları vardı, çıkarttım onları, sevmedim çünkü. Geri takılıyor ama takmayı da istemiyorum. Bak yine bu geldim. Şöyle bir kare dönüş yapalım. Detayları silelim. Onlar kalmasın, daha iyi olsun. Bir de daha ikinci vücut var. Bak yine şey oldu, sinirim bozuldu. Sakin ol. Neyse. Buraları boş verelim. Geçelim. Ama benim sinirim buralarda. Gidiyor. Düzelteyim ki. Yoksa sinirim hoplayacak. Uzun zamandır Roblox karakteri çizmiyorum. Roblox'a da giremiyorum zaten. Engel. Şimdi üstü full böyle yapalım. Bu karakter çorapların ayakkabısı yok ki. Arkadaşlar bir de renklendirme işine geldiğinde ben asla renklendiremem. O yüzden renklendirmeyeceğim. Şöyle yapalım. Bunları da şöyle çizelim. Bir kolunu yanlışlıkla büyük çizmişim.
Ben niye bu kadar büyük çiziyorum? Büyük çiziyorum ama gözleri büyük olmazsa olmuyor. Maske çizeceğim. Ağzı çizmeye üşeniyorum. Aslında ağzı çizsem daha güzel olurmuş. O yüzden çizelim hemen. Şurayı falan silelim. Kağıdın içine girdim resmen. Arkadaşlar oturduğum sandalye küçük. O yüzden. Küçük diyorum ya, alçak. O yüzden boyum uzun gözükebilir, haberiniz olsun. Hı. Sonunda bitti burası. Kıyafetini acaba ne şey yazıyı yazmasam. Yazmayayım yazıyı. Üşendim şimdi. Bir tane daha video çizmeliyim. Çizsem mi acaba? Hmm. Buna ne yapacağım ama? Neyse çizeyim. Bu karakterimizin bir bacağı olmasın. Bunun da bir kolunu büyük yapmışım. Yanlışlıkla. Neyse ben devam edeyim. O detaylara girmeyelim hiç. Yoksa benim detay şeyim büyüyecek. İnşallah Minecraft'taki şeyi çizmem yanlışlıkla. Heh, çizmedim. Galiba. <laughs> Unuttum Roblox'u ya. Heh. Sonra bunun saçını nasıl çizsek? Ben önceden bir tane saç kullanıyordum. Asıl da unuttum ya. Aa, buldum. Kalem kutudaki şey. Ama bu onun aynısı değil. Bakayım hemen şuradan. Karakterin fotoğrafı var da telefondan telefondan çıkarsa. Bir daha giremiyor. Bir şey ayrı oluyor yani. Çekme şey.
Bitiyor, kesiliyor. Hı, burada. Ben bu kahkülü nasıl yapacağım şimdi? Hı. Şöyle hiç detay. Ayıralım. Ya bir kere de kapama, daha yeni açtım seni. Şuraları silelim. Ben bunu çizemedim. Başka bir saç kullanalım o yüzden. Ben bu kadar çizilecek zor saç mı kullanmışım? Keşke böyle saç kullanmasaydım diyorum oyundayken. Hı. Şunu çizeyim. Arkadaşlar bir de oyundaki saç modelimin aynısını çizemedim. O yüzden başka bir şeye geçtim. Bunun da saçı sarıymış. Ops. O yanında bıçak da var. Galiba bıçak. O bacağı da olabilir <laughs> bıçak dedi. Kapanmasaydın keşke telefon. Ben bir daha bir şey yapmayacağım. Bir dahakine Minecraft karakteri çizerim. Vazgeçtim Roblox karakteri çizmekten. Roblox açıkken daha iyi oluyor çünkü.
Keşke açılsa diyorum. Ama açılmasa da diyorum. Çünkü okullar var. Okullar olduğunda ödevler oluyor. Ödevler olduğunda da girmek istiyorum, giremiyorum. Hızlıca yapmaya çalışıyorum. Hızlıca yapınca uyuyakalıyorum. Bitince ya uyuyakalmış. Çok yoruluyorum. Giremiyorum. Hı, doğru çizdim galiba bu sefer. İnşallah doğru çizmişimdir. İnşallah diyelim. Saçın ucunu değiştireyim ya da yine. Bunu da pek beğendim diyemem. Bir de arkadaşlar ayağımı şu an oturdum şeye sürtüyorum. Ondan şey sesi çıkıyor. Şimdi on numara beş yıldız olmadı. Ya ben eskiden ne güzel çiziyormuşum. Kıskandım şimdi geçen çizdim. Arkadaşlar hemen size göstereyim. Nasıl çizdiğimi gözükür mü? Ama, ama böyle çizdim. Bu kadar. Videonun sonra beş dakika falan sonra bunların insan halini çizmeye çalışacağım. Görüşürüz.